Herkese merhaba, hoş geldiniz Çözen Kazanır'a, T G R T Haber ve T G R T U ekranlarına. Ben Alper Altun, saatlerimiz yirmi bir sıfır sıfırı gösterirken bu akşam da yüz otuz ikinci bölümümüzde bir kez daha birlikte olmanın mutluluğunu yaşıyoruz. otuz dakika boyunca bu mutluluğumuzu artırarak devam edeceğiz. Özellikle bizi sadece izleyenler değil, aynı zamanda yarışanlar bu mutluluğu kat be kat artıracaklar. Hem izleyicilerimiz hem yarışmacılarımız yeni bilgiler edinmenin verdiği keyfin dışında yarışmacılarımız ayrıca o heyecanla birlikte E, keyfi, heyecanı, mutluluğu daha da katlıyorlar. Tabii ki yarışanlar diyorum, Q R kodu ekranlarda bunu telefonla okutanlar, telefonun fotoğraf uygulamasını, kamera uygulamasını açıp kare kodumuza yaklaştıranlar ortaya çıkan linki tıklayıp S M S ya da maille saniyeler içerisinde kayıt işlemini tamamlayıp yarışmacı olabiliyorlar. Çok kolay aslında bizimle yarışmak. Canlı yayınlanıyor. Bilgi yarışmamız interaktif bir şekilde soruları televizyondan takip ediyorsunuz. Cevapları nereden yarışıyorsanız üç seçenek var. Telefonla yarışabilirsiniz, tabletle yarışabilirsiniz veya Q R kodu okutmaya gerek kalmadan bilgisayardan da yarışabilirsiniz. Oradaki yolda T G R T haber nokta com haber sitemize girmekten geçiyor. Oradan da yarışmacı olabiliyorsunuz. Nevade nokta com alışveriş sitesinden beş bin liralık hediye çekini her akşam en yüksek puanı elde eden birinci yarışmacımıza hediye ediyoruz. İkinci ve üçüncüye de hediyelerimiz var. Nakit para hediyeleri bunlar. İkinciye iki bin lira, üçüncüye bin lira her akşam veriyoruz. Ve her akşam bunları programdan veda, programın sonundan vedadan önce tüm Türkiye ile tüm izleyicilerimizle, yarışmacılarımızla paylaşıyoruz. İlk ona girebilirsiniz kazandığınız puanlarla ki önemli bir potansiyel taşıyorsunuz demektir hediye kazanma yolunda. Onu da T G R T haber nokta com'dan yani programdan bittikten sonra kontrol edebilirsiniz o listeye girip giremediğinizi, kaç puan aldığınızı yine bu programda dijital bir program olduğu için tüm istatistikleri görebiliyorsunuz. Kendi yarıştığınız telefon, tablet ya da bilgisayardan kazandığınız puanları da görebiliyorsunuz. Kısa bir videomuz var, tanıtımımız var, ardından da artık sorulara geçme vakti geliyor.
Ekranları başında sıkılıp ben yarışsam kesin bilirdim diyenler size yeni jenerasyon yarışmamızdan bahsetmek istiyoruz. Üstelik bu yarışmada mülakat veya başvuru yok. Tüm yarışmacılarımız sizlersiniz. T G R T Haber ve T G R T Euro'da ortak yayınlanan Çözen Kazanır yarışmasına katılmak için televizyonlarınızda çıkacak olan Q R kodu okutabilir ya da T G R T haber nokta com sitesine girerek yarışma bağlantısına tıklayabilirsiniz. Yarışmacı olduktan sonra sizlere soracağımız on beş adet soruyu televizyonlarınızdan takip edip cevaplarınızı telefon, tablet veya bilgisayarlarınızdan verebilirsiniz. Topladığınız puanlarınızı ise yarışmanın sonunda gelecek olan puan cetvelinden öğrenebilirsiniz. Çözen kazanır da puanları toplamak için sadece doğru cevap yetmez. Ayrıca sorulara verdiğiniz hızlı cevaplarla da puanlarınızı artırıp rakiplerinizin önüne geçmelisiniz. En hızlı doğru cevabı veren günün birincisine nevade nokta com'dan beş bin liralık hediye kodu, ikinciye iki bin lira, üçüncüye ise bin lira nakit para ödülü.
İşte bu kadar basit. Çözen Kazanır'ı izlemek, yarışmak, yeni bilgiler edinmek ve tabii ki sosyal medyadan Çözen Kazanır'ın Instagram sayfasını takip edenler, X ve Facebook sayfasını takip edenler de on üçüncü soruyu, elli beş puanlık o zor soruyu her gün program başlamadan önce veya unuttuysanız hemen şimdi görebiliyorlar. elli beş puanlık büyük bir avantaj elde ediyorlar. Bizi takip etmeyenlere göre bunu da hatırlatmış olalım. Vakit varken unutmadan şimdiden bizi Instagram'dan takip edin diyorum ve mutfak kategorisinden on puanlık birinci soruyla Çözen Kazanır'ın yüz otuz ikinci bölümüne başlıyorum. Aşağıdakilerden hangisi patlıcanla yapılan bir mezedir? A şıkkı fava, B şıkkı haydari, C şıkkı şakşuka, D şıkkı atom. Evet, o kadar çok çeşit mezemiz var ki patlıcanla yapılan acaba bu şıktakilerden hangisi? Son on saniye. Umarım şöyle yüzde doksanlarla başlayan güzel bir başlangıç yaparız. Doğru cevap oranımız yüksek gelir. Bakalım öyle mi olacak? Önce doğru cevabı görüyoruz. Tabii ki şakşuka, C şıkkı yüzde yetmiş üçte kaldı. Doğru cevap oranı orta seviye bir başlangıç yaptık. İkinci soruda umarım oranı yükseltiriz. E, kişisel bakım kategorimizin ismi. Puanımız on beşe çıkıyor ve çözen kazanır. Şimdi de ikinci soruyla devam ediyor. Hangisi cilt temizliğinde kullanılır? A. Fondöten, B. Pudra, C. Maskara, D. Tonik. Bence bunda artık yüzde seksenlere en azından çıkmamız lazım. İlkinden daha kolay bir soru gibi gözüküyor. Şıklara baktığımızda da eleyerek doğru cevaba, şıkka ulaşabiliriz gibi geliyor bana. Son beş saniye, dört, üç, iki, bir, sıfır diyoruz. İkinci soruyu da geride bırakıyoruz. Doğru cevabıyla birlikte oranlarına bakıyoruz. Doğru cevap tabii ki tonik, D şıkkı. Evet, yüzde seksenlere çıktık. Doğru cevap oranı yüzde seksen altı. Tebrikler. Bakalım üçüncü soruda bu kez doksanlara çıkabilecek miyiz? Kategorimiz genel bilgi. Puanımız on beş. Sırada üçüncü soru var. Önceden belirlenen bir amaca ulaşmak için izlenen yola ne denir? A şıkkı strateji, B şıkkı paradigma, C şıkkı vasıf, D şıkkı liderlik. İçimden bir ses doksanlar biraz zor diyor. Biraz kafa karıştırıcı şıklar var. Çok çok kolay bir soru diyemeyeceğiz ama umarım seksenlerin altına düşmeyiz.
En azından seksenlere çıkmışken orada kalalım. Zaman doldu. Üçüncü sorunun doğru cevabına bakıyoruz. Strateji. A şıkkı, evet seksenleri bırakın doksanlara çıktık. yüzde doksan dört çıktı. Doğru cevap oranı harika, muhteşem. Ee, artık çıkabileceğimiz en son doksanlar, anca doksan sekize çıkabiliriz en fazla. Bakalım dördüncü soruda oran nasıl gelecek? Genel bilgi kategorisinden puanımız bu kez yirmi beşe çıkıyor sevgili seyirciler, kıymetli yarışmacılar. Ve dördüncü soru ekranlarınıza yansıyor. Siyasal gücün birkaç kişinin veya bir ailenin elinde bulunmasına ne denir? A şıkkı faşizm, B şıkkı monokrasi, C şıkkı oligarşi, D şıkkı teokrasi. Kimilerinize bazı terimler, bu şıktakiler yabancı gelebilir. Az önceki yorumumu tekrarlayayım. Bir öncekinde yanıldım. doksanlar zor demiştim ama bu kez cidden doksanları göremeyeceğiz gibi hissediyorum. Ve zaman doldu. Geliyor oranlar ekranlarınıza. Evet, oligarşi olacaktı cevap ve yüzde elli üçte kaldık. En azından ellinin altına düşmedik. Çok kolay bir soru değildi. Peki dördüncü soruyu da geride bıraktık sevgili seyirciler ve kıymetli yarışmacılarımız. Beşinci soruya geçeceğiz. Sanat diyeceğiz ve puanımız yirmi beş. Şimdi de çözen kazanır da sıra beşinci soruda. bin dokuz yüz doksan birde kurduğu sanat merkezi ile halen oyunculuk eğitimi veren ve birçok kitabı bulunan sanatçı kimdir? A şıkkı Sadri Alışık, B şıkkı Müjdat Gezen, C şıkkı Zeki Alasya, D şıkkı Münir Özkul. Soru ekrana gelir gelmez otuz saniyelik geri sayım başlıyor. Evet, zaten şıktakilerden sadece biri, bir sanatçımız, sanatçımız yaşıyor. Bakalım oran doksanları bulabilir. Evet, Müjdat Gezen ve seksen bir geldi doğru cevap oranı. Beşinci soruyu da geride bıraktık. İlk beş soruyu geride bıraktık. altıya geçmeden önce kısa hatırlatmalar yapayım. Q R kodu ekranda tutmaya devam ediyoruz. Geç kalmış değilsiniz. Ekranı yeni açmış olabilirsiniz. Bence hemen siz de yarışmacı olun. Karar da veremediyseniz telefonda Q R kodu okutup yarışmacı olabilirsiniz. Bilgisayardan t g r t haber nokta com'a girip yarışmacı olabilirsiniz. on üçüncü soruyu Instagram'dan, X ve Facebook hesaplarımızdan paylaştık. Ona unuttuysanız, bizi takip ediyorsanız bile bakmamış olabilirsiniz son paylaşımımıza. O soruya da şimdiden bakıp o avantajı kaçırmamış olursunuz. Onu da hatırlatmış olalım. elli beş puan var işin ucunda çünkü. Coğrafya diyeceğiz. otuz puana çıkıyor sorumuzun değeri ve çözen kazanır şimdi de altıncı soruyla devam ediyor. Bor madeni ile aynı adı taşıyan Bor ilçesi hangi ilimizdedir? A şıkkı Aksaray, B şıkkı Niğde, C şıkkı Bolu ve D şıkkı Konya.
Geçti borun pazarı, sür eşeğini Niğde'ye diye bir söz vardı. O sözü söyleyince zaten şık da ortaya çıktı. Son beş saniye. dört, üç, iki, bir, sıfır. Bakalım oran nasıl gelecek? doksanları görebilecek miyiz? Merakla bekliyoruz. Niğde ve seksen üç geldi doğru cevap oranı. Fena gitmiyoruz. Yüksek oranlarla yüzde ellinin altına da düşmedik şu ana kadar. Yedinci soruya geçeceğiz sevgili seyirciler, değerli yarışmacılar. Kelime bilgisi diyeceğiz. Puanımız otuz. Sorumuz ekranlarınıza geliyor. Yedinci soruyu arkadaşlarım, evet tam da şu anda ekranlarınıza getiriyorlar. Kategorimiz dediğimiz gibi kelime bilgisi alanından canlı yayınlanan interaktif bilgi yarışmamızda sıra yedinci soruda. İşte ekranlarda. Evet, bir olay veya söz karşısında üzüntü duymak anlamında kullanılan kelime hangisidir? A şıkkı mest olmak, B şıkkı müteessir olmak, C şıkkı müteşekkir olmak ve D şıkkı manidar olmak. Bence kolay bir soru. Eski kelimeler ama doğru cevabı çok rahatlıkla yakalayabileceğinizi düşünüyorum bu şıklar arasından. Süre çok hızlı bir şekilde geçiyor ve hatta sona eriyor bile. Yedinci sorunun doğru cevabına bakalım şimdi de. Müteşekkir olmak B şıkkı ve yüzde yetmiş altı çıktı doğru cevap oranı. Dediğimiz gibi, dediğimiz gibi çok da zor bir soru değildi. Oran da güzel geldi. sekize geçelim. yedinci soruda yetmiş altıyı gördük. sekizde bakalım seksenleri görebilecek miyiz? Kimya diyeceğiz. Puanımız otuz beşe çıkıyor. Ve şimdi de ekranlarınıza bu kez de sekizinci soru geliyor. Aşağıdakilerden hangisi heterojen bir karışımdır? A şıkkı ayran, B şıkkı süzülmüş çay, C şıkkı kolonya, D şıkkı limonata. Tam bir kimya sorusu olmuş. Bence çok zor bir soru. Evet, heterojen ve homojenler var. Heterojeni soruyoruz ama bakalım. yüzde ellinin altına bile düşebiliriz gibi hissediyorum. Nasıl olacak? Merakla bekliyorum oranları. Cevabımız ayran, A şıkkı ve tahmin etmiştim yüzde otuz beş çıktı. Doğru cevap oranı yarışmacılarımızın yüzde altmış beşi yanlış cevap verdi ve yeni bir bilgi daha edinmiş oldular. Ayranın heterojen bir karışım olduğunu öğrenmiş olduk hep birlikte, ben de dahil olarak. Peki sekiz soru geride kaldı. Artık yarışmamızın yarısını geride bırakmış olduk. Ve dokuzuncu soruya geçeceğiz. Genel kültür alanından otuz beş puanlık sorumuzu hemen ekranlarınıza getireceğiz. İnsan eti yiyen vahşilere ne ad verilir? A şıkkı anemist, B şıkkı yamyam, C şıkkı pigme, D şıkkı korsan.
Az önceki sorudan çok daha kolay olduğu kesin. otuz beşten şöyle bir seksen beşlere çıkar mıyız acaba? Son on saniye. Yine zaman zaman hatırlatıyorum her gün en az bir kere. Herhangi bir fikriniz yoksa bile şıklar arasında mutlaka bir şıkkı işaretleyin. Kaybınız olmaz. Belki doğru şıkka denk gelir. Bakalım. Doğru cevabı dokuzuncu sorunun yamyam tabii ki B şıkkı doksan yedi gibi muhteşem bir oran çıktı. Tebrikler, günün en yüksek oranı. yüz otuz ikinci bölümde izlemiştim. Şu ana kadar en fazla doksan sekizi gördük zaten birkaç kez o da. onuncu soruya geçiyoruz. Tarih diyoruz. kırk puana çıkıyor sorumuzun değeri. Bakalım bu soru sizi zorlayacak mı? İşte sorumuz. Lozan Antlaşması hangi ülkede imzalanmıştır? A şıkkı İsveç, B şıkkı İtalya, C şıkkı İngiltere, D şıkkı İsviçre. Türkiye'de çok karıştırılan iki ülke var. İsveç'le İsviçre. Bir de Avusturya ile Avustralya çok karıştırılıyor. Ama bizim şıklarımızın arasında İsveç ve İsviçre karıştırılabilir. on beş saniye. Ve zaman doluyor sevgili seyirciler, değerli yarışmacılar. onuncu sorumuzun doğru cevabı da ekranlarınıza geliyor. İsviçre, Lozan, İsviçre'de D şıkkı yüzde elli dokuz çıktı. Doğru cevap oranı, tebrik ediyoruz. on soruyu geride bıraktık hep birlikte. Hiç yüzde ellinin altına düşmeden diyecektim ki son anda otuz beşi gördük az önce. Q R kod ekranlarda duruyor. Önümüzde beş soru daha var. altı yüz kırk puan kazanabilirsiniz bu önümüzdeki beş sorudan ve ödüllere ulaşma imkanınız var. O yüzden hala yarışmıyorsanız, şu anda bile yarışmaya dahil olsanız ödül kazanma imkanınız var. Bunu söylemek istiyorum. Geç kalmış değilsiniz. O yüzden de bu Q R kodu ekranda tutmaya devam ediyoruz. on üçüncü sorumuzu da şimdiden Instagram, X ve Facebook'tan Çözen Kazanır'ın sosyal medya hesaplarından görüp elli beş puanlık avantajı yakalayabilirsiniz. Artık son dakikalar, son saniyeler, o fırsatı kaçırmayın diyorum. Instagram'dan bizi takip edin diyorum. Tıp kategorisinden kırk puanlık on birinci soruyla Çözen Kazanır'a devam ediyorum. Transplantasyon nedir? A. Kan nakli, B. Organ nakli, C. Kan kaybı, D. Beyin kanaması. Transplantasyon bunlardan acaba hangisi? Hem tıp sorusu hem de bence tam anlamıyla bir genel kültür sorusu. Son beş saniye. dört, üç, iki, bir, sıfır. Bakalım oranlar nasıl gelecek? Yüksek gelir diye düşünüyorum. Evet, organ nakli ve yüzde yetmiş çıktı doğru cevap oranı, yüzde otuzda yanlış cevap oranı. Güzel bir oran diyebiliriz. on ikinci soruya geçiyoruz. Genel kültür diyeceğiz bir kez daha tıptan sonra ve puanımız kırk beşe çıkıyor. İşte on ikinci soru ekranlarınızda.
Dağılan Sovyetler Birliği'nin en büyük ordusu konumundaki silahlı kuvvetlerine verilen isim nedir? A şıkkı Demir Perde, B şıkkı Kızıl Ordu, C şıkkı Kızılay ve D şıkkı Keskin Bıçak. Keskin bıçak olmadığını çok rahat bir şekilde fark etmişsinizdir diye düşünüyorum. Ama diğerlerinden acaba hangisi? X nesli jenerasyonu çok daha rahat bilir bu sorunun cevabını. Ekranlarınıza geliyor Kızıl Ordu. B şıkkı yüzde seksen altı gibi güzel bir oran geldi. Tebrikler, çok da kolay bir soru değildi. İyi atlattık bunu da. Sosyal medya sorumuza sıra geldi. Instagram'dan Çözen Kazanır'ı takip edenler sayfamızı ve X ve Facebook'tan ilk saniyede doğru cevabı işaretliyor ve tam puanı elli beş puanı kazanıyorlar. Hala bizi takip etmediyseniz bence bu fırsat önemli bir fırsat, önemli bir avantaj. E, takibe alın derim ve genel bilgi kategorisinden elli beş puanlık on üçüncü sorumuzu ekranlarınıza getiriyoruz. Yalnızca baş harflerle atılan kısa imzaya ne denir? A. İmza, B. Damga, C. Paraf, D. Mühür. Burada ipucu yok. İpucu isteyenler e, Instagram, X ve Facebook'tan takip ediyorlar. Son beş saniye. dört, üç, iki, bir, sıfır. Bakalım oranlar nasıl gelecek? Doğru cevabımız paraf tabii ki. C şıkkı yüzde seksen dokuz çıktı. Doğru cevap oranı. Evet sevgili seyirciler, değerli yarışmacılar, on dört ve on beşinci sorularımız için hızla yerimizi alıyoruz. iki yüz ellişer puan değerinde beş yüz puan kazanabiliyorsunuz. Artık ödüllere ulaşma noktasında çok kritik sorulara sıra geldi. Bu iki sorudan toplamda beş yüz puan kazanılabiliyor. Hatta birini bile bilseniz iki yüz elli puan kazanarak da önceki sorulara da çoğunlukla doğru cevap verdiyseniz ödül alabiliyorsunuz. Peki açalım o zaman tartımızı. Bugün bulgur tartıyoruz sevgili seyirciler, değerli yarışmacılar. Bulgurumuz var. Kasemize birazdan koyacağım. Önce darasını almam lazım. Ve kartımızı kapattıktan sonra bulguru yavaş yavaş doldurmaya başlıyorum. Çok az oldu ama hadi bakalım. Dün çok koymuştuk kabak çekirdeklerini tepeleme. Bugün de tam tersi bir hareket oldu. Evet, kasede kaç gram bulgur vardır? otuz saniyelik geri sayım başladı. Bence kolay olabilir az koyduğumuzda ama bulgur hafif de bir malzeme. Doğrusu yedi diyor Anıl. Açılışı yapıyor Anıl Yılmaz. Ben on diyeyim o zaman. on dört diyor Orkun. İhsan on iki diyor. Evet.
Bakalım kaç gram gelecek? Merakla bekliyorum. Açıyorum, açıyorum, açtım. Wow. Anıl yine en yakın sen bildin. beş grammış. Gerçekten çok az. Çok az ama bilemiyorum kaç kişi acaba bildi? Binin üstünde mi? Binin altında mı? Çok kişi mi bildi? Az kişi mi bildi? Merakla bekliyorum o e, istatistiği sizinle paylaşmayı. Şimdi şekerli leblebimiz var bu kez de sevgili seyirciler, değerli yarışmacılar. Kaseye bir miktar koyacağız ve kaseye koyduktan sonra da kaç adet şekerli leblebi olduğunu kasenin içinde bulmaya, tahmin etmeye çalışıp iki yüz elli puanı almaya çalışacaksınız. Yavaş yavaş o zaman doldurmaya başlıyorum şekerli leblebiyi. Bayağı bir döküldü. Biraz geriye doldursam mı, ne diyorsunuz? Kalsın, tamam. Evet, çok oldu ama soru da ekranlara geliyor bile. Kasede kaç adet şekerli leblebi vardır? otuz saniyelik geri sayım başladı. Hadi bir cesaretle ben söyleyeyim bu kez. Ee, elli beş vardır diyorum. elli iki Anıl'dan geldi. yetmiş diyor İhsan. kırk yedi de Orkun'dan geldi. Vay be. Merakla bekliyorum. Özge kırk sekiz yine dedi. Özge kırk sekizi çok sevdi. Genelde tahmin yaptığında kırk sekiz diyor. Evet. Zaman doldu ve saymaya başlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve sayması da zor bunları. on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz ve yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli, elli bir, elli iki, elli üç, elli dört, elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz, altmış, altmış bir, altmış iki, altmış üç, altmış dört, altmış beş, altmış altı ve altmış yedi. Yine İhsan en yakın cevabı verdi içimizden ama tam isabette tutturan yok aramızda. Evet, doğru cevabı verenler altmış yedi diyenler iki yüz elli puanı kazandılar. Tebrikler. Bu soruya ve bir önceki soruya kaç kişi acaba doğru cevap vermiş? Ödüllerimizi kimler almış? İlk üç yarışmacımız kaçıncı yarışmalarında ilk üçe girmişler? Hepsinden bahsedeceğim. Az sonra buradayız. Ve Çözen Kazanır'ın yüz otuz ikinci bölümünün kazananları, ilk üçe giren yarışmacılarımız alkışlarınızla ekranlarınıza geliyor. Bugünün birincisi Alperen Topçu oldu. yedi yüz kırk yedi virgül altmış sekiz puanla nevade nokta com alışveriş sitesinden beş bin lira değerinde hediye çekini kazandı. Tebrik ediyoruz kendisini. Pınar Duman ikinci oldu. iki bin lira nakit para ödülümüzü kazandı. Tebrikler Pınar Hanım. Ve Çağla Baydemir de üçüncü oldu. bin lira nakit para ödülümüzü kazandı. Tebrik ediyoruz kendisini. Birincimiz yedinci kez yarışmış. İkincimiz doksan sekizinci kez yarışmış bizlerle. Üçüncümüz ise yirmi birinci kez yarışmış bizlerle. Tekrar tebrik ediyoruz yarışmacılarımızı. on dördüncü sorumuzu bilen kişi sayısı, yarışmacı sayısı dokuz yüz kırk altı bugün. Bunu söyleyelim, bulgur sorusu. Ve sonraki soruya doğru cevap verenlerse şekerli leblebiye iki yüz kırk altı kişi oldu. Noktalıyoruz. Ben Alper Altun, hafta içi her akşam olduğu gibi yarın da saatler tam yirmi biri gösterdiğinde bu ekranlarda T G R T Haber ve T G R T U'da canlı yayınlanan interaktif bilgi yarışmamız Çözen Kazanır'da bir kez daha yeni sorularla buluşmak üzere. Hoşça kalın, iyi akşamlar.